Merhaba arkadaşlar, Monochroma'ya devam ediyoruz. En son eee, iki bölümdür uğraştığımız asansörle asansörden şu an yukarı çıkarıyoruz, çıkıyoruz. Kardeşimizin yukarı çıktığı asansör. Yani o adam kardeşimizi kaçırıp bu asansörle yukarı çıkmıştı. Ee, şimdi biz de aynı asansörle yukarı doğru çıkıyoruz bakalım. Asansörün içine bir giremedik. Bu da ne? Çocuklar var. Oha, yukarıdaki şey ne? Şirket bayağı abartmış. Monochroma şirketi. Oha. Bildiğin göz. Oha, şu an e, grafik çok iyi. Çizim süper oradaki çizim. Bildiğin göz beni takip etti. Çok e, çok hoş. Beğendim o kısmı. Ancak hikaye gelirsek biraz garip oldu hikaye ya. Yani robot üretiyordu bir şirket. Robotlar daha sonra çocuk kaçırmada kullanıldı mınıldı falan filan. Hani oralara da anladım ancak bu da ne? Bu biraz garip oldu hikayede ama bakalım ne olacak. Gayet hoş. Bayağı çocuklar mı çocuklar falan var yani çocuklar mocuklar. <clears throat> Kocaman bir göz yani. Tamam da ben nasıl kaçacağım ki o şeyden? Boşu boşuna o kadar yukarı tekrar çıkartıyor beni asansörle. Sağ... Ha tamam, iyi, burada şey yaptı. Beni takip ediyor ya. Abi ben buradan ne hızla çıkmamı bekliyorsun? Bunu mu ittireceğim? Güzel, son anda şey yaptık. Gözün tamamen solmasını da ekleyelim. Şimdi tekrar buraya doğru koşalım.
Geri kaç. Geri kaç. Vay be, bayağı efektif, hoş olmuş. Şimdi onu A tuşu abi, please lütfen. A tuşu çalışmıyor bazen. Göz tamamen soğusun. Ha, o da bir göz değil yani, anladık onu. Güzel. Son anda kaçtım oradan da. Oha, gözün damarları görünüyor. Hadi bakalım, kol çekince ne olacak? Geri kaç. Kol çekince hiçbir şey olmadı. Fark ettiyseniz. Yani bir şey oluyor ama çok yavaş. Acayip yavaş oluyor. Sağ tarafa doğru. Çözebilmiş değilim. Ha tamam, bu oluyormuş. Ancak aşağı iniyor tekrar. Hadi, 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 hadi. Of, son anda. Göz bildiğin kıpkırmızı oldu. Ay, beni alıyordu az daha yani. Son anda yaptım. O da bayağı zamanlama istiyormuş. Neyse, Walktrouth gibi oldu. Hızlı. Gül. Gül ben keşfettim. Göz piksel piksel ya. Neyse, fark etmez. Bayağı hoş. Abi ben buradan nasıl çıkmamı bekliyor? Abi son anda. Çıkacak yer yok. Yani nereden çıkacağım? Ve A tuşu o an bozuldu ve az da ölüyordum. Korktum. A tuşu gereksiz yerlerde bozulma. Abi tam önünde bozuluyorsun iki seferdir. Şu an kutu çekişine de hayran kaldım. Mındar ettik ya gözü. Abi tam çıktım ya. Abi çık yukarı. Son anda. Abi şarjım bitiyor, ne oluyor? Abi sen, are you serious?
Cidden şarjı bitiyormuş her şeyin. Şu noktada koşmam lazım. Düşüyordu la az da. Bir şey değişmiyor şu an. Abi. Lütfen inme ya. Sen de tutun ya please ya. Bir de nereye kadar indin be? Oyunun sonuna çıktın ha. Üçüncü dakikasından beri bununla uğraşıyorum ha. Neyse yapacağız beyler, yapacağız. Yapacağız, kaçarı yok bunun. Gözün soğumasını beklemeden geçtim. İnşallah ölmem. Eğer ölürsem kötü olur benim için. Ölmezsem iyi olur benim için. Hadi ölme canım. Canım ne oldu? Canım. Canım A tuşu. Ha, orada kardeşimiz mi var? Aa. Adam. Kardeşimiz orada. Acaba bizle küçük çocukları kullanarak robotları mı geliştiriyorlar, yoksa o robotların içinde çocuklar mı var? Film, yani oyunun sonunda onu mu göreceğiz acaba? Eğer öyle bir şeyse burada büyük ihtimal aksiyon olacak, biraz F P S düşüşü olacak ama yes. <gasps> Kan. Ha, kırmızı cammış. Kardeşim. Oyunun sonu mu? Abi bitmesin bu oyun. Çok sevdim ben bu oyunu. Abi bitmesin bu oyun. Ben bu oyunu çok sevdim. Çok güzel. Hikaye süpermiş.
Özellikle bazı oyun inceleme şirketlerinden elli puan falan almış. Yani o da fizik motoru falandan dolayıdır eminim. Çünkü bu oyun gerçekten yani hikaye bakımından, oynanış bakımından, o senaryoları falan süper, yani mükemmel. O konuda kimse, yani hiçbir oyunda bu kadar böyle bir hüzün duygusu olmamıştı bende. Oha! Arkadaki ne? Cidden. What is that? Bu arada o adam. Yakalandı mı adam? Ne oldu? Of, tam yerinde bitti. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.